Arkadaşlar merhabalar. Bugün arkadaşlarımla güzel bir ısınma yapacağız. Toplu ısınma. Arkadaşlar gelirken birbirinize pas atıyorsunuz. Giderken de yerden topu sürükleyerek gidiyorsunuz, tamam mı?
Tamam hocam.
beş tur şeklinde. Evet, başlıyoruz. Çok güzel. Evet. Evet, harikasınız arkadaşlar.
Hocam çok hızlı yapmıyorum. Çok hızlı yap. Çok hızlı yürümeyin.
Evet arkadaşlar, köşede bekleyin, duvarda bekleyin şimdi. Duvarda bekleyin. Yine tekrar şimdi bir şey daha yapacaksınız. Evet, bekleyin. Evet, bekledik. Evet arkadaşlar, şimdi top alan arkadaşınız topu atıyor. Diğer arkadaşınız koşarak topu alıyor ve o yanına geliyor. Birbirinize değişiyorsunuz. Başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Zeynep attı. İzel koştu. Geldi, koş. Evet, gidiyorsunuz. Şimdi karşılıklı beş tane pas yapıyorsunuz. Evet, güzel. Devam edin. Güzel. Talha geliyorsun. Evet, o şekil. Çok güzel. Evet, koş. Önce bur- bu seyri burada yapıyorsunuz, tamam mı? Paslaşmayı buradan. Evet, başlıyoruz. Güzel. Devam edin. Bugünkü ısınmamız eğlence olsun diye yaptık arkadaşlar. Amaç çocuklara motivasyon. Evet. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Çok güzel. Evet Elif, Eymen, Talha. Evet, atıyorsunuz. Evet Talha, koşuyorsun sen de şimdi, koş. Evet Ayşe, çok güzel. Evet. Tamam, geçiyorsunuz tekrar duvara arkadaşlar. Evet, güzel, harikasınız.
Evet, biraz nefes alın. Evet, başladık. Arkadaşlar karşıya geçiyorsunuz. Herkes geçsin. Kendi topuna sahip olsun. Evet, beş tur arkadaşlar. Git gel yapıyoruz, tamam mı? Hazır mıyız? Topun arkasındasınız. Koş. Topları karıştırmayın. Toplar karıştırmayın. beş tur, beş tur. Git gel yapıyorsun Eymen. Aferin Ece. En iyisini Ece yaptı bak. Ayakla yapıyor. Tavana vurma Ayşe. Evet güzel. Evet devam ediyorsunuz. Tamam, yapanlar dinlensin orada. Dinlensin. Bekleyin. Eymen sen de geç canım benim. Evet Ayşe bekleyin. Dinleniyorsunuz. Başladık. Evet arkadaşlar. Topları arada geçiriyorsunuz hızlı bir şekilde. Evet güzel. Ey, Ayşe başla. Evet köşeye geldi. Savurdun koşuyorsun. Evet Elif başla. Hızlı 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 hızlı. Çabuk. At, evet atıp koşuyorsun. Zeynep başla hızlı. Evet Ece başla hızlı. Evet İzel başla canım hızlı. Talha başla. Evet Eymen başla. Eymen başla. Evet Ayşe başla. En son en son büyük Ayşe yapacak. Zeynep başla hızlı. Evet başla canım, başla başla başla. Evet Ece başla. Evet Ece başla. İzel başla. Evet Ayşe hazır mısın? Başla. Evet güzel. Ayşe başla. Zeynep başla hızlı. Eymen başla hızlı. Çabuk çabuk çabuk. Talha başla hızlı. Evet Elif başla hızlı hızlı hızlı. Ece başla hızlı çabuk çabuk çabuk.
Evet, İzel başta hızlı ve orada bekliyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Ayakları, ayaklarınızı açın arkadaşlar. Ayaklarınızı açın. Ayaklarınızı açın. Evet. Ayaklarınızı açın arkadaşlar. Ayaklarınızı açın arkadaşlar. Sağa sola esneyeceksiniz hadi.
Ya istiyoruz işte.
Eymen ayağını açar mısın canım? Sağa sola esniyorsun. Ayşe. Aşağı in canım. Aşağı çabuk çabuk çabuk. Evet, ısınmaya başlayın. Arkadaşlar kısa bir ısınma yaptık. Tekrardan görüşürüz. Bir şey demek istiyor musunuz?
Görüşürüz. Bizi kurtar.